Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Squid Game'de çatışma başlatmış arkadaşım. Videoyu ben çıkıyorum şu anda. Aha. Ekranı ben çekiyorum. Arkadaşım oynuyor. Ben de bilmiyorum nasıl oynandığını.
Ben de vurdum ama beni.
Arkadaşımın adı 456. Uy. Canını doldur. Doldurma yok mu?
Alayına Son 3 kişi.
Çatışma var arkadaş.
Son 3.
Kaç kişi varmış? 7.
Hayır. 7 kişi öldürdüm. 10 kişi öldürmem lazım. Bizim elemanlar ölünce iş bana düştü.
Hepsi öldü mü?
Üçüncü sezonda elendim arkadaşlar. Şansa bak.
Hadi.
Ne lan?
Beni ödüyordu. Benim kartımdan çekmiş.
Arkadaşlar bu ne?
Kopyalamış oraya.
Arkadaşlar bu reklam mı değil mi? Bari Squid Game ya. Bari öğreniriz. Arkadaşlar bakmayın bu sahneye.
Hep riskten para çekti.
Arkadaşlar sade bir şey olmaz ki. Bu göstermedim. Kuzey göstermedim.
Dedi senin kartınla yaptık ya ödemeyi.
Gene savaş yapacağız. Bak Fatma olma. Fadime bende bu.
Ay adamlar var.
Önümü göremiyorum. Kamerayı düzeltmedim bir dakika.
Adam havada ölmüş. Havada ölen bir adamlar olur mu arkadaşlar? Arkadaşlar ben yorumları açmayı unutmuşum. Arkadaşlar ben yorumları açmayı bilmiyorum. Bana öğretir misiniz?
Maçlar var.
Sizin orada falan var.
Ben de açık.
Arkadaşlar niye benim YouTube kanalıma abone like atmıyorsunuz? Ben görüyorum. Görmediğimi sanmayın. Bak YouTube kanalımı kapatırım bak. Kapatırsan fena olur. Bir daha izlemezsin. Sizin YouTube kanalınız varsa yorumlara yazın. Ben yorumları açmayı unutuyorum. Bu video bitsin vallahi açacağım. Nasıl açıldığını biliyorum ki.
Son kişiyi öldüreceğim arkadaşlar. Son.
Hadi bir kişi öldür ya. Bir kişi de zor mu?
9 kişi öldürdüm. Öbürsü burada da. Lan nasıl?
Ya küfür etme videoda.
Küfür mü etti? Nerede vurdu?
Dağlan deme.
Nerede vurdu gördün mü?
Yo.
Üstten mi vurdu?
Arkadaşlar ya Brawl Stars videosu da çekelim mi bir gün? Çekelim mi Kuzey?
Çekek. Lan.
Ama sen tut çünkü benim en iyi Frank şeyimi görsünler.
Dur Salih Gülpiraye'ye bir şeyler gönderecekmiş. Gönderdiğine söyleyeyim. Tamam alsın göndersin.
Kız söyle de ben de alayım. Parası neyse vereyim ben.
Son anda arkadaşlar.
Yumuşak ya seviyorum.
Arkadaşlar abone like atın ve arkadaşlar şey yapmayı unutmayın. Arkadaşlar yüzümü arkadaşlar ve abone like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, vallahi videoyu kapatırım vallahi. Squid Game arkadaşlar.
Ondan sonra bugün
3 kişi kaldı.
Bu kadar olmuş mu? Arkadaşlar görüşürüz.
Ay dördüncü sezona da geçeceğiz. Bu oyun o kadar saçma ki işte. Aha hayır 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 hayır.
Kapatıyorum, kapatıyorum.
Niye?
Arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videodan bu kadardı. Görüşürüz. El salla bakayım. Ben de salladım.